Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Elif Erdem Sert. Biraz size kısaca kendimden bahsedeyim. dokuz Eylül Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünden mezun oldum. Sonrasında Danimarka'da belli bir süre yurt dışında çalışma imkanım oldu. Şimdi aktif olarak Fit Terapi Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde fizyoterapist olarak çalışıyorum. Yastık seçimimiz nasıl olmalı? Bundan da biraz bahsedelim. Ayakta nasıl bir postürümüz varsa, nasıl eğriliklerimiz varsa, eğriliklerimizin açısı nasılsa yatarken de bunun korunması lazım. O yüzden boyun ağrılarında özellikle yastık seçiminde şunlara dikkat etmemiz lazım. Alçak yastık mı seçelim, yüksek yastık mı seçelim? Bu da sorulan sorulardan bir tanesi. Ne alçakta ne yüksekte kalması lazım ve boyun omurlarımızdaki eğriliğimizi, o lordozumuzu desteklemesi lazım. Yastığımız yüksek olursa başımız öne doğru gidiyor. Bu sefer farklı dokulara baskı olabiliyor. Ee, ya da alçak olursa da baş arkaya doğru gidebiliyor. Bu da yine arkada mesela disklere bası yapabiliyor. Şimdi bunların engellenmesi için yine boyun eğriliğimizi destekleyecek bir yastıkla yatmamız lazım. Bunda tabii ki de sırt üstü yatış, yan yatış, yüzüstü yatışta da değişiklik gösterebiliyor. Bunu da yine kendimize en uygun yastığı bulabilmek için denemeler yapmamız ve kendi boyun eğriliğimizin açısına göre bir yastık bulmamız önemli. Şimdi farklı yatış pozisyonları var tabii ki. Sırt üstü yatan var, yan yatış pozisyonları, yüzüstü yatış pozisyonları. Bunların hepsinde farklı yastık tipleri de aslında seçilebiliyor. Sırt üstü yatarken özellikle boyun omurlarını destekleyecek, orada bir çıkıntı sağlayacak ortopedik yastıkları tercih edebiliriz. Yüzüstü yatarken daha düz bir yastık, yan yatışlarda da aynı şekilde. Yine bunlar tabii ki insandan insana göre değiştiği için, herkesin omurgası kendine özgü olduğu için test ederek, deneyerek kendimize uygun yastığı bulabilmek çok önemli.